Selamlar arkadaşlar. Sasa'nın ilk çeyrek bilançosu açıklandı. Ona değineceğiz. Ardından videonun sonuna doğru da bir teknik tarafına bakarız. Önce yönetim kurulu üyesinin bir açıklamaları vardı. Buna bir bakalım, ardından bilançoya geçelim. Evet, Sasa Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Şeker, Adana'daki arazimizle yapılan yatırımlar yaklaşık 3.2 milyar dolara ulaştı. Bunların tamamını bu sene içinde bitirerek üretime geçireceğiz. Böylece 2.3 milyon tonluk satılabilir ürün kapasitesine ulaşmış olacağız. Yaklaşık 1 milyon 750 bin ton civarında PTA üretimimiz de başlayacak. Ondan sonra yumurtalık tarafındaki çalışmalarımızı hızlandıracağız demiş. Ardından şirket kampüsünde 2,5 milyon metrekarelik alanda yatırım için kullanılabilecek 1.5 milyon metrekare alanın tamamını doldurduk. Bundan sonraki bütün yatırımlarımız önümüzdeki 10 yılı kapsayacak şekilde yumurtalık tarafında olacak. Yumurtalıktaki yatırım için bölgenin özel endüstri bölgesi ilan edilmesini bekliyoruz diye açıklaması var yönetim kurulu üyesinin. Bu da güzel tabii, şirket hakkında yatırımcısını bilgilendirmesi amacıyla güzel. Yani önündeki bir 10 yıllık bir hedef var. Ona göre değerlendirin, ona göre yatırım planlarınızı da bunun dahilinde yapın arkadaşlar. Şimdi ilk çeyrek bilanço geldi. Genel anlamda tabii ki güzel. Çünkü 2023'ün birinci çeyreğinde 4.643 milyon liralık bir kar vardı. Bunu %131 oranında arttırdı net dönem karını ve bu yılın ilk çeyreğinde 10 milyar 726 milyon liraya çıkarılan bir net dönem karı olduğunu görüyoruz. Yıllık bazda %26'lık bir satış düşüşü olmuş. Bunun yanında önemli olan şu brüt kar ve FAVÖK bizim için iyi. Esas faaliyet karı da iyi. Brüt karda gördüğümüz gibi %187 artışla 920 milyondan 2 milyar 640 milyona çıkmış. Esas faaliyet karı zarardı. 2023'ün ilk çeyreğinde zarar açıklamışlardı. Ve esas faaliyet karını da 2 milyar 340 milyona çıkarmayı başarmış bu ilk çeyrekte. Faiz, amortisman, vergi öncesi kar, yani FAVÖK'te de önemli bir artış, %220 artış var. 2 milyar 180 milyona çıktığını görüyoruz. Net parasal kazanç pozisyonlarına da baktığımızda burada yani net parasal pozisyonda bu büyük artışta döviz kuru dalgalanmalarından olumlu etkilendiğini de gösteriyor Sasa'nın. Öz kaynaklarını da arttırdı %14 oranında ve 86 milyar 557 milyon liraya çıkan bir net dönem karı da var.
Kısaca bilanço gayet iyi, olumlu, güzel bir şekilde geldi. Bu tabii birkaç gündür de fiyata yansıyordu. Şöyle 40'lı seviyelerin üzerinde ilerliyordu Sasa ve ardından önce 46 liraya attı kendini. 46'dan sonra da bugün 51 lira 80 kuruşa kadar bir iğne attığını görüyoruz. Şu anda biraz satış tarafı, düzeltme tarafı başladı Sasa'da. Ve geri çekilirse, satış baskısı devam ederse alt tarafta yine takip edeceğimiz destek noktası 46 lira 72 kuruş seviyeleri. Önümüzde ben 54 lira direncini bekliyorum. Bu 54 lira direncini kırarsa ondan sonra yukarı yönlü hareketine devam eder ve 56,5 lirayı görmeyi bekliyorum. Sasa'da ilk plandaki bu direnç ve hedef noktaların burası. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Genel anlamda iyi, güzel bir bilanço var. Umutlandırdı. Sasa tekrar toparlanma sinyalini bize burada bu bilanço ile birlikte gösteriyor arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle bütün yatırımcı arkadaşlara bol kazançlı günler.